Merhaba arkadaşlar, bugün bu Sonic figürünü inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yani bu figür bence bayağı güzel bir figür. Ben niye arkadaşlar, ilk başta ben bu figürü nasıl aldığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bakkaldan aldım. Şaka yapıyorum arkadaşlar. 1000 TL verdim. Bu yüzden Sonic Türkiye Sonic figürü incelemelerinde bir devrim yapmak istiyorum. Daha pahalı figür. Sürekli herkes BİM'den aldığım kitabı inceliyor. BİM'den aldığım figürü inceliyor. BİM'den aldıkları şey geliyor. Ben de farklılık yapayım dedim. 1000 TL'lik AVM'den aldığım Sonic figürünü inceleyeceğim. Yani ilk olarak oyun Sonic'ine benziyor mu? Tamam, bu modern Sonic olduğu için modern Sonic'ten kıyaslayacağız. Evet, gözleri üşüyor. Vücut uyuşuyor. Burası şey gibi. Küçük ve şişko değil. Klasik Sonic gibi. Kolları yumruk şeklinde. Bir de ayakkabılarına bakalım. Ayakkabıları hangi oyundandı ya? Unleashed oyunundan mıydı? Ya da Sonic 06 ayakkabıları da olabilir. Ya da en yeni ayakkabılardan da olabilir. Yani bu ayakkabıları bilmiyorum ben. Tamam. Şeye bayağı bir benziyor. Modern Sonic'e. Şimdi nasıl, yani benim kişisel olarak mı gözüktüğünü, yani sevip sevmediğimi dizaynı ona göre ben seviyorum. Bu yüzden direkt figüre dalıyorum. Figür yani kafası şöyle tamamen dönebiliyor. Bekleyin. Tek el döndürmek biraz zor ama döndürülebiliyor. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın böyle döndürdüm. Şimdi arkadaşlar düzelteyim. Tamam. Şimdi ellere geldik. Elleri nasıl poz verdirilebiliyor? Arkadaşlar elleri istediğiniz yönde ball jointlerden dolu yapabilirsiniz ve bu arada şu kısmı ittirebilirsiniz, çevirebilirsiniz. Böyle yapıyor, ekranı yumruk atıyor.
Buradaki bu bir şeyi tutmak için var. Bir tane aksesuar alıp geleceğim. Bu arada aksesuarına da geleceğim. Kendisinin. Bu Sonic figürünün. Arkadaşlar ayak ifşa ayağımı gördünüz. Affedersiniz. Rastgele bir aksesuarı alıp geldim arkadaşlar. Böyle. Bakın aksesuar tutabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ama şu aksesuar başka bir silver figürüne ait bir aksesuar. Tamam. Şimdi bacaklarına gelelim ve figürün en fazla poz verilebilir kısmı. Yani isterseniz böyle yapın, isterseniz şöyle yapın. Yani figürün en iyi kısmı diyebiliriz yani. Kafasız tanıyamayız da. Kafa hariç en iyi şey. Çünkü kafası Sonic olduğunu anlamak yani zor değil de yani tam olarak o Sonic vibe'ını vermiyor. İşte şimdi pozunu verdirip ayakta dur. Bekleyin arkadaşlar, ben bunu ayakta durduracağım. Yani ayakta duracak birazdan. Tamam arkadaşlar, böyle duruyor. Kafayı da böyle biraz bir tık daha dik yaparsak. Evet, şöyle duruyor arkadaşlar. Yani bence güzel duruyor yani. Sergileyebilirsiniz. Gayet güzel bence. Şimdi Silver'la karşılaştırmasını yapacağım. Silver'la yan yana böyle gözüküyorlar. Yani bence gayet güzel gözüküyorlar. Şimdi aksesuara geçelim. Arkadaşlar aksesuar bu. Yani hani Sonic şu kavanozları kırıp işte böyle bayağı güçlü oluyor. Yani süper form gibi bir şey oluyor da ben bunları Adventure'dan sonra çok görmemeye başladım oğlum. Bunlar daha çok klasik oyunlarda daha fazla var açıkçası. Burada Lego Sonic fırlatma şeyini üstüne koyayım. Böyle gözüküyor yani. Ben niye bu kadar yaklaştırdım?
Sonic ağır hissettirmiyor Silver'ın aksine. Silver bayağı ağır hissettiriyor. Silver bayağı ağır çünkü. Yani boyutuna göre bayağı ağır. Ama Sonic ince. Tabii oyunlarda olduğu gibi. Gördüğünüz üzere. Ayakkabısının altı şöyle, bakın, orijinal olduğunu böyle anlıyorsunuz. Sega yazıyor. Bunda Sega yazmıyor. Üstten böyle gözüküyor. Gözüküyor. Yani bu figür overall bayağı güzel. Aksesuarıyla da göstereceğim size son kez. Figüre puanım 9, 10 üzerinden 9 arkadaşlar. Gayet güzel bir figür. Bu arada bunun diğer figürlerine de bakalım arkadaşlar. Bekleyin. Bu bayağı ya iyi bir da bu direkt bir figür. Dediğim gibi şurada 11 kez articulation var, yani şuraları oynayabiliyor. Şimdi burada Sonic. Sonic bizde zaten Sonic var. Vector var. Vector yine bu şeyden geliyor. Metal Sonic, bir de Amy var. Tabii ki de klasik Amy. Arkadaşlar, incelemem bu kadardı. Görüşürüz ve bay bay.